Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Figget Toys, yani kendi yapmış olduğum Figget kargosunu açacağız. Kağıttan yaptım. Arkada neler olacağı yazıyor. Big Popit, büyük Popit var. Slime var. Küçük Popit ve Popit var. Burada slime açıyorum. Slime'ın kargosunu açıyorum. Slime'ın kıvamı iyi. Birazcık yapışıyor. Daha sonra diğer kargomu açıyorum. Diğer kargomda Popit. Kesiyorum. Bu Popit'i kendim yaptım. Fazla güzel olmadı ama idare eder. Burada small Popit, yani küçük Popit'i açıyorum. Bu herkesin evinde vardır. Hap kutuları gerçekten Popit'e benziyor. Burada da son big Popit'imize geldik. Yani büyük Popit. Son kargomuz. Burada son olduğunu gösteriyorum. Burada almış olduğumuz Popit çıktı. O zaman sizi rahatlamaya bırakıyorum. Evet, burada da kendi yapmış olduğum Figget kargosundan neler çıktığını gösteriyorum. Slime, kendi yapmış olduğum Popit, büyük almış olduğumuz Popit ve bir de herkesin evinde olan o küçük Popit. Umarım beğenmişsinizdir. Bay bay.